Herkese merhabalar efendim, ben Mert. Bugün sizinle beraber Grand Theft Auto San Andreas'ın, vallahi unuttum kaçıncı bölümde olduğumuzu. Bu bölümde ne yaptığımızı ben tam hatırlayamadığım için SV şimdi girdiğimizde aslında hatırlayacağız. Tabii SV girebilirsem ha. SV girdiğimizde hatırlayacağız aslında. Ha, en son sakızı çıkarayım, rahatsız olmayın siz de. En son hatırlayacağımız üzere araba drive yani kursa gitmiştik. Ne alaka ne dava bilmiyorum. Bizimle taşak geçti resmen oyun orada. Birazcık mikrofonu yaklaştırayım ya da ben yaklaşayım. İkisinden birini yapalım. İşte bir araba yani kursa gittik, ehliyet kursuna. Oradan çıktık. Ondan önce işte yandaki arsadaki inşaatla bizim bacımıza falan laf atmışlar. Onları temizledik falan filan. Şimdi de işte yeni bölüme başlayacağız.
That's crazy, man.
Bu bizi ise çağıran adam, yarıştığımız adam, hatırlarsınız.
Hey, man, you get them flicks developed? What's up, Woozie?
Hey, Carl. I was just explaining to your brother-in-law that we were friends.
Oh, yeah? Well, look, Woozie, I need to get some info from you, man.
What exactly do you boys want to know?
Who are these putas, Holmes?
Why don't you go take a look?
These guys?
Yeah.
They're the Loco Syndicate. They're pretty big time, I think. Don't have any dealings with them. We don't touch blow. Now this guy runs things. I don't know his name.
Ama fotoğrafını çektiğimiz adamları gösteriyor.
This guy is T-Bone Mendez. He's the muscle.
And who's that guy?
That's Jizzy B. He's the biggest pimp in town.
Niyeyse bıyıklı saçı kısa olduğunu ben başka bir yerden daha hatırlıyor gibiyim ya niyeyse.
He helps set up the deals. You know, a concierge of sorts.
Hey, then he my way in. How I get to him?
Oh, Jizzy? Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gant Bridge.
Hey, good looking out, Woozie.
No problem. Don't be a stranger.
All right.
Güzel bir arkadaş edindik. Adamı öldüreceğiz yani kısa, uzun lafın kısası aslında adamı öldürmeye gideceğiz beyler. Bir dakika. Çete olsun. Üzgünüm. İn bakayım. Eyvallah. Bir dakika. Haritada görev verildi değil mi? Görev bu diye tahmin ediyorum.
Umarım yanlış bir yere gitmiyoruzdur ya.
I like message raps. It really burns me up.
Ve izin vermiyor zaten bana buraya.
I always like to travel with my bank statement.
O zaman yanlış yer ya bura dediği yer. Bura nere o zaman? Ya biz yanlış yer anladık. Ya burada değildir şimdi. Neyse bir göreve gidelim ya da durun bir dakika. Pardon. Bekle.
Watch it!
Tamam, bu aç iyi.
Hey, you got something to say?
Gerizekalı amın. Adam bir araç geçiyorsa beyler önüne öyle atlamayın. Hani araç geliyor önüne atlayıp kaçayım olmuyor. Tam tersine atlayacaksınız.
Hey, moron! Que pues?
Ah, man, thanks for that.
Get my cab, you idiot.
Bu oyunda arabayı düzgün sürmek diye bir şey yoktur beyler. <laughs>
Is an award-winning Maltese.
Tamam doğru. Ya o adamı öldürmek için olan görev hangisi ya?
Ah, man.
Ya buradadır. Başlayacağım şimdi işinize gücünüze ama ya.
How you doing?
Hola.
Bura mı o zaman? Bura kulüp değil ama.
Alamıyorum ki. Ne yapacağım oğlum ben şu an? Bak şimdi matematiğimizi çalıştıralım. Map'i büyüteyim. Map'i büyütünce de bir yer göstermiyor. Bu dediği yer zaten bizim şey ya, araba sürme kursu. Bura bizim mekanik. Ben buraya gidemiyoruz zaten. Sonuç ne abi? Koca bir hiç mi? Bir daha içe girdiğimde orası çıkacak ya. Araba sürme kursu çıkacak. Bakalım da bir yine. Wow. Ne diyor? Evet, trick diyor abi. Şey ise. Öbürleri de alamıyoruz. Bak gideceğiz. Burada şey çıkacak. İşin sonu. Bunu yapmayı bize zorunlu mu bırakacak? Olay orada sonra, onu anlamadım. Bak çünkü başka bir yer yok. Ya burası da kapalı gösteriyor ama belki de bir gidecek bir yer vardı. Biz adam gibi bakmadan çıktık oradan. Bir oraya bakalım. Sen ne 2 saattir burada bekliyorsun babacığım? Araç deli kayıyor bu arada. Yağmur yağıyor ya. Ya dandirik bir yağmur yağıyor diye oyun FPS düşüyor. Yemin ediyorum kafa göz alacağım bu oyun optimizasyonunu. Yok. Yani olmayacak büyük ihtimalle. Dur belki o köprü değildir de. Bizim gideceğimiz yer çok başka dünyalardır ya. O köprünün altını gösteriyor çünkü. O zaman şöyle bir şey yapalım. Oy oy oy, ne biçim kayıyor. Ya hak diyoruz. Hop. Hadi. Birader bu araç ne bu kadar kayıyor? Eğer uzaylı ikonu değilse aynen tamam buraymış.
Aynen buraymış.
See, baby, I got everything. Mink sheets, mink coats, mink curtains in the window. When I walk down the stairs, I'm walking down on mink carpet. Now, who's this trick? I don't need no more friends, baby. All they try to do is peel me from my hoe.
Nah, it ain't about them. It's all about you, player. I heard you was the man with the hookup, and you was the man I needed to see. I'm offering my services.
Say what?
Yes, sir. See, I'm new in town. Anything you want, I can do. For a guy like me to work with, to work for a guy like Jizzy B, well,
Well, now that you mention it, I do have a slight problem. Something a little dumb muscle like yourself might be able to fix. Because you see me, <laughs> I'm intellectual. <clears throat> Bitches, y'all walk on down to the bar and fix a pimp a drink. See, I only got two eyes, and in these streets, you got to have more than that. You got to be like a flying shit, you know?
Hı hı.
100 eyes everywhere. Now, some lunatic been fucking with my bitches. Motherfucker killed two last week. I want you go find out.
No problem. You my player partner now, Jizzy.
Sefa düşkünü pezevenk.
Wait up! Mr. C to the J. See that pretty young thing in my car? Drop her off at the hotel downtown. Use my car phone and give me a ring-a-ding when you're done. And watch the rims, player. Treat that baby like the Pope Mobile.
Bu mu güzel? Gözü Orospu şoförlük yapıyoruz da TJ amına koyayım. Dikkatli gelin lan amına kodum.
Ooh, what a strong pecho.
Bana sökmez.
Ever had half and half with a sucia like me?
Yeah, go on.
I'll do things your ruca won't.
I'm listening, honest.
I'm no slut, but I need the feria.
Uh-huh. Real interesting.
Aynısı geliyor. Ya
Whatever, puto.
paraya ihtiyacım var öyle yapıyorum. Ama işin sonunda ondan para alıyorsan öylesin. Ha söyle herkes de yatıp para almayıp zevkine yapıyorsan bedava yapmış olursun. Yani işin sonunda her türlü ona çıkar. Sırf kadın için değil erkek için de geçerli. Böyle benimki hani ha, sen kadın düşmanı mısın, feminist düşmanı mısın diye düşünmeyin. Ben erkekte de onu düşünürüm. İkisinde de aynı olay bence. 20 yaşında 22 yaşında birisinin kendi yaşından fazla beraber olduğu biri varsa erkekte de kadında da para almamışsın kanka, bedavaya gerisi hayırlısı yapmışsın derim ben kısaca yani. Öbür tarafa da çıkarız.
Oğlum bu yollar ne amına? Canat değil de alt takım gitti be. Hadi yürü git.
Later, ese.
Hey, Jizzy, it's Carl. I just dropped off your girl.
Church. Got a little errand for you to run before you deal with that problem I was just talking about.
Güzelmiş bu arada.
Some young buck thinks he's a player, been trying to peel my hoes over in Hashbury. Now, one of my girls over there just eyeballed the punk. I want you to get your ass over there and ice that pretender.
Geç. Burada bekleyeceksin zamanınızı.
The club is really losing its edge these days.
Here comes my player. Now you in real trouble.
I was Pimple Tree in motion till you showed up.
Oğlum giydiğin şeyi utanmadan bana mı sıkıyorsun lan sen?
Hey, it's CJ. Just to let you know, you don't have to worry about no competition in Hashbury.
Worried? Did I say I was worried? No, I did not. Now to the real deal.
Buyur.
Some of my girls in the Foster Valley been getting knuckled over. I want you to get your ass up there and nose around. Find out what's going on.
Lan pezevenge de ayak işlerini yapıyoruz ya. Sırf bunları haklamak için amına koyayım. Ha, güç kazanacağım ben. Hepinizi harcayacağım. Bekleyin. İlk seni harcayacağım Lollipop. Bize ihanet, bak ihanet edenleri sikimde değil. Onları da harcayacağız da. Özellikle ben bu pezevengi harcayacağım. Faizin burada canı gidiyor. Ya şey işte müşteri sert davranıyormuş galiba. Harca diyor yani. Ne oluyor ne bitiyor bak diyor.
Oh, what you doing, my wheel?
Good to see you.
Hey there, Chula.
I hate that.
Ya epeyce.
Think I got issues?
O ne lan, bunu mu? Lan. Pardon. Bir kusasım geldi. Ya senin her dilden müşteriye ulaşacağım diye ve aldığım fahişeye bak amına koyayım.
Mr. Jizzy, CJ.
You's a bad luck charm, Flunky.
Şey lan. Dana amına koyayım.
That girl you dropped off downtown wants out of the game. Her sugar daddy wants to take her off the street. Nobody turns my hoe. You get your ass back to the hotel and you make an example out of all of them.
EBS'nin nikahı. Yani birader o zaman yerine ben geçeyim her şeyi ben yapacaksam.
My bad. Spoiled brat.
Bak yine aynısını yaptı ya.
You're blocking traffic.
Aradan geçelim. Aradan pis pis pis.
Worse driver than my ex.
Böyle motor hiç sevmem bak. Bak bak adamın amına kodum sonra yok aynaya bak yok şeye bak. Oynak pezevenk. Adamın önüne kırıyor yarram vermek zorunda sanki böyle. O ne oldu lan daha demin 2 10x hızla geldiler ama. Oo güvenlik şeyi de var.
The Lord sent me to save your threadbare soul, harlot. Get in the car and remove your filthy vestments so I may better gaze upon thy corruption. Driver, get us out of here before the devil's right hand snatches this poor girl.
You realize what you just did?
The devil comes to claim his own. Godspeed, driver, Godspeed! We need more than just the Lord's benefaction. Don't worry, girl. The Lord's army will come to our aid.
Oğlum bu araba için o kadar laf ettin.
Now just keep on dressing. That's right. Put your hand there.
Ya vay amına koyayım nasıl sürüyor ya bir kere bak maşallah. Polis bey pezevenk şey faize kira aldı bak araçtalar. Bütün şeyin kurallarının amına koydular.
Ah, he comes for us!
Lan beni böyle bir göreve götürüyorsan bu arabanın amına konmasını da bir şey diyemezsin. Ama ciddi misin sen? İn lan in.
It's my car.
Evet. Mahvettin. Beyefendi ne beklerdiniz? Hani
Do you not see me?
bak yine aynı dingil.
That's my property.
Pardon.
Move that thing along.
Pardon. Gel gel.
Oh, fuck you too.
Dingilin evladı seni. Pardon. Beyler ben niye bu kadar sinirlendim bunu da bilmiyorum. Ama sevmiyorum böyle karakterli insanları, anladın mı? Tamam, altındaki o bu hakkı veriyor sana belki ama adam belki sana yol vermek istemiyor. Önüne kırıp durma amına koyayım. Adam o hakkı da vermiyor. Sadece rahatlık sağlıyor sana. Trafikte biraz daha aralardan gidebiliyorsun. Ama bak durduğun yerde.
The devil comes to claim his own. Godspeed, driver, Godspeed! We need more than just the Lord's benefaction.
Ebesin.
So many wasted lives.
Don't worry, girl. The Lord's army will come to our aid. Now just keep on dressing. That's right. Put your hand there. Ah, he comes for us!
Why you hate me?
Faster, driver! Faster!
Ha tamam, öbürünün peşine takıldılar. Polis kovalıyordu bunu.
Çık. Kim çık.
Ah, you asshole, my shit!
Abi şey diyeceğim, bu araç patlayacak ama bu gidişle. Polis bey çıksanıza. Araba niye sendelemiyor? Tamam şey 4x4 olabilir ama. Beyler.
Whoa! Watch those teeth, girl!
Oğlum sen sapık hocalar gibisin var ya. Kızı kutlayacağım diye harbiden kutsal suyu verecek gibi ya. Beyler nasıl sıkacağız? Ben mi bilmiyorum ateş etmeyi şey oyunda ya. Arabada bir dönse. Nasıl nişan alacağım ya? Nişan alamıyorum.
Oh, the little bishop whore! Begone, foul abomination!
Ya ebesinin. Umarım arabanın gücü iyidir.
Ah, he comes for us! Faster, driver! Faster!
Vallahi araba gitmeye başladı.
Whoa! Watch those teeth, girl!
Ya bana dedi kayıyor. Siktir git o zaman amına koyayım babanın arabasıysa. Senin amına koyacağım.
Oh, the little bishop whore!
Yan orospunun evladı. Yan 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 yan. Beyler gelin.
You happy now? I don't give a shit.
Patla. Kaçma vakti.
Everything's been taken care of.
Kaç. Mert aklın azıcık varsa kaç.
Yan görevi kapa. Ne demek değilim ben ama yani. Güzel. Bölüm kaç dakika olmuş ona bir bakalım beyler. Ona göre devam edelim. 25 dakika olmuş. Tatlı bence. Burada bitirelim. Bir dahaki bölümde devam edelim. Umarım seriyi ya bölümü beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümlerde devam edeceğiz. Bir dahaki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.